Ve nazi'ati burada idgam-ı şemsiye elif lam takısı boşta şeddeli nun ve mimleri tutuyorduk. Ve ne evet tutuyoruz ve daha sonra bir elif miktarı uzatıyoruz. Elif harekesi zi'a. Evet burada elif yine ayın harfini uzatmış. A ti garqa biraz gayın sesi gelsin. Garqa metti ivaz yaparaktan bir elif miktarı uzatıp duruyoruz. Kan demiyoruz, ka diyoruz. Venne yine idgam-ı şemsiye tutuyoruz. Misleyin mal gunne ve ne yapıyoruz? Bir elif miktarı uzatıyoruz. Şita, evet, şita tayı da uzatıyoruz. Bir elif miktarı. Daha sonrasında neşta yine metti ivaz yaparaktan duruyoruz. Yine idgam-ı şemsiye ve se s'yi uzatıyoruz. Bir ha ha'yı uzatıyoruz. Ti. Seb kalkale sura yapıyoruz. Seb ha yine meddivazla ha bir elif miktarı uzatıp duruyoruz. Ve fesse fesse de yine burada elif hareketsiz yine s'yi uzatıyoruz. Bir ka kafı uzatıyoruz. Ti seb kalkale yapıyoruz. Seb ga yine bir elif miktarı uzataraktan duruş sağlıyoruz. Fel feli gibi hareket verilmeden fel fel müdebbi müdebbira evet burada ra kalın ve aynı zamanda elif hareketsiz ra bir elif miktarı uzatıyoruz. Ti em ra evet mimin izharı var burada. Em ra bir elif miktarı uzataraktan duruş sağlıyoruz. Yevme ter cüfür idgam şemsiye ra kalın ra uzatıyoruz. Cife ra cife tet be'uha evet tetbe'u her geçiş yapıyoruz yine burada idgam şemsiye ra kalın uzatıyoruz dife kulü vav hareketsiz lam harfini uzatıyoruz. Tenvinden sonra illaki bir tecvid kuralı gelecek. Y gelmiş. İdgam mal gunne büyyevme iziv tenvinden sonra vav geldiği için idgam-ı mal gunne tiv tin demiyoruz. Tiv diyoruz ve bir el miktarı uzatıyoruz. Cife. Ne yapıyoruz? Yine bu şekilde feh diye duruyoruz. Geçtiğimizde fetün diye geçeriz ama durduğumuzda feh diye h olaraktan duruş sağlarız. Ebsaru kalkale sa bunu uzatıyoruz. Kalın çıkartalım. Sine benzemesin. Ru kalın he bir elif miktar uzatıyoruz burayı elif hareketsiz. Ha ha'yı güzel çıkartalım. Ha yine elif hareketsiz. Şi'a. Ha şi'a diye duruş sağlıyoruz. Yaku yaku burada yine vav hareketsiz geldiği için de yaku uzatıyoruz. Lü lü'yü de uzatıyoruz. Daha sonrasında e inne yine şeddeli nunları ne yapıyorduk? Birer miktar tutuyorduk. Ne Daha sonrasında uzatım sağlıyoruz. Lemer du, evet vav hareketsiz, du, du'yu uzatıyoruz. Du yine aynı şekilde du, du. Lemer du, du. İkisini uzatma yapıyoruz. Du, dal harflerinin yani du, du olarak. Du ne? Fil. Evet burada izhar kameriye ha, ha'yı uzatıyoruz. Firah. Firah. Ne yapıyoruz burada? Rah diye. Rah. Şimdi burada ha, fi, rah desek ha olur. Ha, fi, rah. İnce düşürmemiz gerekiyor he olduğu için. İze, evet burada yine peltek z'yi uzatıyoruz. Elif hareketsiz künne. Nun burada tutuyoruz. Şeddeli nunları ve tuttuktan sonra ne bir elif miktarı uzatıyoruz. İza, iza, z'yi kalın düşürüp za bir elif miktarı uzattıktan sonra tenvinden sonra nun geldiği için idgam-ı ma'al gunne olmuş, tutuyoruz. Men ihfa yapmayalım. Yani ihfa olmuyor burada. İdgam ma'al gunne oluyor. Men nehirah. Men nehirah.